Herkes her şeyi biliyor. Sen bilmiyorsun. Eskiden mahremiyet demek başkalarının seni bilmemesi demekti. Şimdi sen kendin hakkında ne biliyorsun? Telefonun seni senden daha iyi tanıyor olabilir. Uyku süren, adım sayın, kalp ritmin, duygusal eğilimlerin bile kaydediliyor. Ama sen o verilere erişemiyorsun. Hangi sokaktan kaç kez geçtiğini, ne sıklıkla aynı kahveyi içtiğini, hangi reklama ne kadar baktığını bilgisayar bile biliyor. Ama sen bilmiyorsun. Shoshana Zuboff buna gözetim kapitalizmi diyor. Yani artık mahrem olan tek şey senin neyi bilmediğin. Tersine dönmüş bir mahremiyet yaşıyoruz. Artık sır sensin. Ama o sırrın sahibi sen değilsin. Veriler toplanıyor ama sen sorgulamıyorsun. Çünkü görünürde zarar yok. Ama görünmeyen bir şey var: kontrol. Giorgio Agamben der ki veri yeni biyopolitikanın silahıdır ve biz kendi hayatımızın öznesi olmaktan çıkıyoruz. Şimdi sor kendine, kendi verine ne kadar sahipsin ve kendinle ilgili ne kadarını gerçekten sen biliyorsun?